Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Raft oynuyorum. Raft arkadaşlar bildiğiniz gibi hayatta kalma simülasyonu. Fakat bu mobil versiyonu valla markete denk geldi. Hatta markete sabahleyin girdim dedim. Bakayım ne var ne yok markette. En üstte bunu gördüm. Sanırım bayağı popüler bu ara. En baştan başlıyorum. Bir de şunu fark ettim. Ee, bu oyunlar çok sevildiği için çakması çok. Bu orijinali mi değil mi bilmiyorum. Zaten ben demin bir tane açmıştım. Olmuyormuş. Rozetmen bir diyeyim. Olmuyor mu? Rozetmen Y T diyeyim. Oyunda sevmediğim şey şu oldu. Ee, kancamız çok büyük. Yani ekranın yarısından çoğunu gösteriyor. Bir de sağ tarafıyla oyunun e, yönlendirebiliyorsun. Soldaysa geri meri gidiyorsun. Ah, ah. Pek alışamadım oyuna ya, dur. Aa, şunu fırlat. Fırlat. Olmadı be. Şu tahta parçasına ihtiyacım var. Bildiğimiz mobilden, yani bilgisayar versiyonundan farkı yok. Aynısı. Bir tek farkı bunda e, para verip barayı basıp altın alıp oyunu daha çabuk bitirebiliyorsunuz. Deli gerek var değil mi? Gereği yok yani, boşa. Bir de şey falan vardı bu ara. Meşhur oldu yine. Adada kalma simülasyonu muydu? Onlar da güzel fakat ben çeksem pek seyretmezsiniz be, değil mi? <laughs> Şimdi öncelikle ne yapacağız? Şurada su var. Ağaçlık ve cam var. E, bize öncelikle su lazım. Değil mi? Su içinse e, dur şuradan çıkamıyorum. Su içinse bir tane water, yani su arıtma sistemi yapmam lazım. Bunun içinse ne lazımmış lan, göster bana. Bir tane plank bitki var. Bir tane ip lazım. Bir tane de çöp lazım. Üç tane çöp lazım diyor. Şimdi rope nasıl yapılıyor? La yandan fıçı gidiyor, fıçı gidiyor, fıçı gidiyor, fıçıyı al. Haydi su yakınlarda şey e, köpek balığı yakınlarda olabilir. Bak hemen geldi. Gördün mü? Hemen geldi. Bir tane daha vardı markette. Yine yüksekti puanı. Fakat onu ben indirdim. Pek oynayamadım ya. Çok zor geldi bana. Abi yine alamadık ya. Nerede balık? Balık gelebilir mi? Şunu alabilir miyim abi? Çabuk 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 çabuk. Abi yine çekemedim ya onu. Ben bunu yine suya girip en iyisi alayım. Şunu da al. Lan balık geliyor. Balık geliyor. Lan kaç, balık geliyor. Ay ya, yarım canım gitti ya. O kanca benim kanca değil mi? Benim kanca bu. Nasıl oldu böyle bir şey? Kendime kanca mı attım, ne yaptım? <laughs> Allah Allah. Yine olmadı. Değil mi? Olmadı. Tam böyle nişangahı şöyle şuraya doğru. Düğme attım ya. Hop. Reklamlar. Şimdi reklamlar. <laughs> Bu nasıl reklam? Bu nasıl oyun lan? Bildiğin kurtu öldürdüler. <laughs> Para verip reklamları kapatabiliyorum. Fakat ben vermeyeceğim zaten. Zaten bir kere oynamayı düşünüyorum. Yani bilgisayarın yoksa ve merakın varsa alıp rahatça indirip bu oyunu oynayabilirsin yani. Ben de sana tavsiye.
Çok beceriksiz oldum bugün ya. Ben şunu en iyisi şu, şu şekilde alayım. Bir tane daha var sanki. Gel. Lan şark geldi. Öleceğim lan. Aa öldüm. Vallahi öldüm. <laughs> Öldüm ya. Bak şu an fark ettim. Demin ne oldu? Ben demin öldüm ya. Dedi ki bana bir tane reklam izle. Ee, kaldığın yerden devam et dedi. Benim de bayağı hoşuma gitti bu. Şimdi. Demek ki aynı yerden devam ediyoruz şu an. Rope. Craft yaptım. Rope bastı bir tane. Evet. Su arıtma sistemi. Ne, nerede oğlum o? Nereye koyduk? Şunu alıp şöyle koysam. Değil mi? Tam böyle buraya doğru. Kur abi şuraya kur. Kur. Heh. Şu an sistemi kurdum. Yok kurmamışız daha. Kur lan. Heh. Evet şu an sistemi kurdum ve gece oldu. Şimdi gece var mıydı bilgisayar versiyonunda? Hatırlamadım. Hatırlayamadım. Bir de su alacağım şu an fakat su için kabım yok. Kabı nasıl yapacağız? Mak. Çöp lazım diyor. İki tane şimdi çöp arayacağız. Ara ki bul çöpleri şimdi. Abi karanlık bir şey gözükmüyor. Lamba falan var mı acaba oyunda ya? Ya şu an çantada ne var? Çantada. Çantada şu an hook var abi. Başka bir şey yok ki. Hook'u da koydum şuraya. Baba ne yapıyorsun? Yeme onu ya. Baba yeme onu ya ne olur. Ha bak şeyi savunabildim şu an. E, kancere savunabiliyormuşum. Öncekinde illa balta yapman lazım. Bak fıçı var, fıçı var, fıçı var. Fıçıyı al, fıçıyı al. Fıçıyı al. Çok karanlık bir şey gözükmüyor. Fıçıyı istiyorum. Fıçıyı istiyorum. Lan! Lan geldi. Geldi öldüm. Öldüm. Yine öldüm. <laughs> otuz saniye reklam mı olur arkadaş? Her öldüğümde otuz saniye reklam izliyorum da yine bak güzel. Öldüğün zaman direkt ben e, bütün her şey bitmiyor. Karanlıkta bir şey gözükmüyor. Ne olur sabah olsun. Gece olmuyor. Sabah <laughs> doğmuyor. <laughs> İbrahim Tatlıses söylüyorum şu an. Heh çöp aldım bir tane. Çok şükür bir tane çöp bulabildim. Şuradan hemen craft yapalım bir tane kap. Bir tane tamam şu an kap yap- yaptım. Bir tane hemen şuradan kabı şuraya doğru koyalım. Evet kabı koydum buraya. Kabı doldur abi. Su lazım bana. Suyu al. Sonra şunu da buraya koyacağız değil mi? Evet. E neyse ki biraz hava aydınlandı ya. Bir şey gözükmüyordu bak şu an iyi oldu. E şu an açım ben abi. Olta yapmam lazım. Olta için de lazım. Ona bakalım. Olta için bir tane çöp lazım değil mi? Şu an bir tane sadece çöp lazım. Ee, oltayı da ya- yaparsam açlık sorununu halledebilirim. Abi çöp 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 çöp. Yok mu yakınlarda çöp? Mouse ayarları biraz sert. Ben değiştirdim ama. Lan. Lan bana mı saldırıyorsun? Lan bana mı saldırıyorsun sen?
Neyse var, kırmadı ya. Abi çöp gelsin. Ha, çöp geldi bir tane. Çöp nereden geldi? <laughs> Bir tane şuradan. Ee, heh, tamam şu an oldu evet. Bir tane olta yaptım Allah'a şükür. Oltayı şuraya koyalım. Balık alacağım şimdi. Hop, biraz derinlere at usta. De sabah olsa iyi olur ya. Çekeyim mi? Ha, bir tane fiş geldi. Balık geldi. Bir tane daha sallayayım. Çünkü yemeğe ihtiyacım var. Başka balık geliyor ha. Yani balıklar hep aynı değil. Şu balıkları ne yapalım ya? Değil mi? Şu balıkları bir, bir piş, pişirelim artık bir tane. Çünkü artık açım. Haydi. Sıkıntı şu ki pişirmek için bir şeyim yok. <laughs> Bunu bu şekilde yiyebilir miyim? Haydi. Bunu pişirmen lazım diyor. Cooker. Ne lazım? dört tane çöp, bir tane ip lazım diyor. İp yaptım şu an. Ee, dört, üç tane çöp lazım diyor. Şuradan kancamızı alalım. Tahta pek bir işe yaramıyor şu an. Şu an çöp lazım bize. Sadece çöp. Şu an valla yakındakileri toplayabiliyorum sadece. Çünkü diğer tarafa gitmek biraz zor oluyor benim için. Şu çöpü de alalım. Evet. Evet işte bu. Oldu mu? Vallahi oldu abi. Malzemeler yetti şu anda. Sıkıntı şu. Artık e, buraya sığmıyorum değil mi? <laughs> Artık buraya sığmıyorum. Buradan artık çıkmam lazım. De ben buraya şu malzemeyi koyayım mı? Cooker'ı. De yemeğimizi pişirelim artık değil mi? Burası iyi mi? Allah buraya kurdum fakat artık buraya sığmıyoruz. Bir tane balta yapmam gerekiyor değil mi? Balta. İp istiyor. İp yaptım. Bir tane daha ip istedi. Bir tane daha yaptım. Lan saldırma dostum, saldırma buraya ya. Allah parçayı aldı gitti. Allah belanı vermesin, parçayı aldı gitti. Zaten buraya sığmıyorum ben. <laughs> Suyum var mı? Sıkıntı yok. Su varmış. Bir koli aldım sanki değil mi? Koli mi o? Bir tane şurada var. Hop. Ta nerelere attım görüyor musun? Oo, çektim vallahi. Bu varil galiba değil mi? Vallahi aldım. Var mı malzeme? Dur. Abi satın almak istemiyorum marketten. Malzeme var mı şu an? Ya o parçayı demin aldı ya gitti. Yo daha ye daha malzeme lazım bize. Dört tane çöp lazım diyor. Şunu bir şuraya koyayım daha pişirsinler ya. <laughs> Piş gülüm piş. Piş de yiyek. De baltaya acilen ihtiyacım var. Şu an iyice acıktım. Da. Ha, vallahi malzemeler tam şu an. E, crafting için. E, de şunu bir yiyeyim de önce. Yiyebiliyor musun? Yiyemiyorum.
Ellerimi bir tutayım. Nerede? Pick up the cooked hani. E, vermiyorum baba. Ver de yiyek. Vallahi vermiyor. Heh, şu an verdi. Yiyeyim mi abi? Vallahi şu an pişmiş bal balığı yiyorum abi. Oha, bayağı da bir can oldu. Şunu da bir koyayım, bitsin bari orada. Çıtır çıtır. Suya gerek yok şu an. Fakat baltayı alıp e, artık şey yapmam lazım kendime. Yer çünkü artık buraya sığmıyorum abi. Bunu abi nasıl kullanıyorduk? Nasıl kullanıyorum bunu? <laughs> Şeyi kendi olduğumuz yeri kırmayalım da boşu boşuna. Hammer. Ya abi ben yanlış malzeme yapmışım. Bize çekiç lazımmış, bu baltaymış yaptığım şey. Şu an bir tane hammer yaptım kendime. Bu yaptığım e, hammerla beraber arkadaşlar nihayet istediğim şeyi yapacağım. Şimdi bana kat lazım bak. Heh. Değil mi? Bak şu an oldu. Ya. Bildiğim var ya, buraya sıkıştırdım ya. Tamam, şu an bitti. Artık e, malzeme lazım diyor. Yetmiyor burası. Oyun şu an bak şu an mantıklı oldu. Madem e, oyuna başladığınızda arkadaşlar ilk baş bak geliyor, bak yine geldi. İlk baş şunu bir öldürün önce, tamam mı, şu hayvanı. <laughs> e, ilk baş e, su için yer yapın kendinize. Sonra yemek için, sonra işte e, nasıl diyeyim, yemek pişirecek ocak, olta ve nasıl diyeyim çekici yapın. Baltayı değil. Ben yanlışlıkla baltayı yaptım önce. Ve bu bana bayağı sıkıntı yarattı diyebilirim. Şuraya doğru fırlatsam olur mu? Evet, odunlar bana gelsin. Bir de şey vardı. E, bunun bilgisayar versiyonunda ağ vardı değil mi? Ağ kurabiliyorduk. Ve ağlar hakikaten iş yapıyor. Hatta şuraya kurabilirsem bir tane hemen kurayım. Ne var başka? Stairs değil. Wall değil. Wall wheat değil. Ee, ha net evet. De bunun için üç tane ip lazım diyor. Bakalım ip için malzeme. Al şunları al. Şunları al. Şunları al. Kaçırma. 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 Zaten dibime kadar gelmiş değil mi? Kaçırmayayım yani. Bu ağ kurduğunuzda ağlar e, otomatik olarak malzemeyi topluyor. Yaptık mı? Tamam. Şimdi neredeydi abi o ağlar? Demir ağlarla öldük yurdumuzu falan filan. Nerede? Evet. Şu an ağ dediğim şey bu oluyor. Ağ. Bir tane yaptım ve diğerlerine <laughs> malzememiz yetmedi. Karnım acıkmaya başladı. Suyu koydum. Şimdi bir tane balık yakalayayım. Geldi mi balık? Codfish ne lan? İlk kez duyuyorum codfish. Ne balığı acaba? Şunu da hatta buraya koyalım abi. Yansın bitsin orada. Abi yemeğim pişiyor. E sonra suyum var değil mi? Keyfim yerinde benim şu an.
Yalnız sizlere tavsiyem arkadaşlar, oyunu eğer oynamak istiyorsanız, Allah kahretmesin bir şey geldi. Nereye saldırıyorsun lan? Lan gitti bir de. Ağa saldırıyor bir de. Ben de nereye savunuyorum? Oltayla savunuyorum köpek balığını. Ay yine gece oldu. Vallahi yine gece oldu arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sonraki raft bölümünde görüşmek üzere. Eğer bu seri devam edeyim istiyorsanız şimdiden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.